Geçen hafta bir Covid testi yapmıştım kendi olanaklarımla. Şekilde görüldüğü gibi pozitif çıkmıştı. Bir hafta geçti. O bir haftalık süreden sonra testi güncellemek için ikinci testi yapacağım. Negatif çıkarsa dışarı çıkacağım. Pozitif çıkarsa evde kalmaya devam edeceğim. Sosyal sorumluluk gereği kendimi test etmeden dışarı çıkmak istemiyorum. Koku duygularım dışında hiçbir sekelim, hiçbir kalıntım kalmadı. Tamamıyla iyileştim ama koku ve tat alamıyorum. Dolayısıyla virüs şüphesi devam ediyor bende. Şimdi uygulamayı başlatıyorum. Prospektüsten okuduğum kadarıyla öncelikle diyor, burun içinizdeki şeyi tam olarak temizleyeceksiniz. Mukozayı. Onun için temizleme işlemini başlatıyorum. Önce temizlik solüsyonunu hazırlıyorum. Bir çözelti bu. Bu da şöyle bir nesne. Ondan sonra bunu burun içi temizliği için uygulayacağım. Suyu getireceğim şimdi müsaadenizle. Evet. Evet. Şekilde görüldüğü gibi suyu solüsyonu oluşturmak üzere ekliyorum aparata. Burada ölçek var. Ölçek doğrultusunda aparat kabul ediyor. Şimdi bunu burun deliklerime sokup bu sıvıyla temizlik yapacağım ki test kiti yanlış ölçüm yapmasın diye. Bunun için bir 5 dakika müsaadenizi alacağım. Lavabonun karşısına geçeceğim. O ara görüntü boş sayacak. Sonra tekrar gelip işleme devam edeceğim.
Evet. Temizlik işlemini yaptım ve geldim. Şu gördüğünüz aparat virüsün olup olduğunu tespit edecek olan sıvının bulunduğu aparat. Sabit kalması için böyle bir mandalla tutturuyorum ve masanın üstüne bırakıyorum. Bu gördüğünüz ölçümü alacağım, numuneyi alacağım çubuk. Bunu birazdan nasıl alacağımı göstereceğim. Şöyle durmasını sağlamamız gerekiyor. Pardon. Bu zıpladı. Bu da kullanacağım pal. Yani kiti kullanacağım pal. Buraya buradan alacağım numune şeyini dökeceğim birazdan. Şimdi uygulamaya devam ediyorum. Evet. Bu şeyi açacağım. Açmaya çalışıyorum. Açılmıyor. Dolayısıyla açmak için kesiyoruz. Buradan kesiyoruz. Çubuğu kaldırıyoruz. Bu arada bu makineyi de, bu nesneyi de üstünü açıyoruz ki çubuğu sokacağımız solüsyon alanı açıldı. Evet. Çubuğu şimdi şu ön taraftaki bombeli kısım burnun iç mukozasına gelecek şekilde burnuma sokacağım. Her iki burun deliğime de bu şekilde yavaş yavaş sokuyorum. Derinliği almak için iyice. Evet. Evet. Oynatıyorum. Oynatıyorum. Diğer deliğe sokuyorum. İleri geri oynatıyorum mukoza içinde.
Numuneyi tamamlamak için. Şimdi bu çıkan mukozalı numuneyi bu sıvının içine sokuyorum ve şuradan itibaren kopartarak işlemi sonuçlandırmak için tekrar bu kapağı kapatıyorum. Bunun için de biraz gezdiriyorum numuneye iyice yedirmek için. Evet. Aynı çay karıştırır gibi. Daha sonra kapağı bu şekilde kapatıyorum. Belli bir müddet bekliyoruz. Bu karışımın gerekli efsafa ulaşması için çalkalıyoruz biraz da. Şimdi palimiz burada görüldüğü gibi. Bu pale numunemizi damlatacağız. Yaklaşık 30 saniye civarında çalkaladıktan sonra. Sonra da yaklaşık 15 dakika içerisinde işlem sonuçlanması için dua edeceğiz. Tek çizgi çıkarsa negatif olacak. Böyle bir önceki palde görüldüğü gibi çift çizgi çıkarsa pozitif durumum devam ediyor diyeceğiz. Hiçbir şey çıkmazsa sonuç alınamadı diyeceğiz ki bu en kötüsü. O zaman bu test işlemini hiç görmemiş gibi davranıp gene çıkacağım yani. Evet, şimdi açıyorum solüsyonu. Pale döküyorum. Pale döküyorum. Evet, pal solüsyonu aldı. Şimdi ikinci damlayı da döküyorum. Solüsyonun şuradaki çizgiyi tamamen doldurması için devamlı ilave ediyorum buradan. O beyaz alanı, şu beyaz alanı doldurması için. Yavaş yavaş sonuç vermeye başladı. Şimdi 15 dakika bekleyeceğim.
Evet, hemen sonuç verdi. Görüntüye göre 15 dakika sürmedi yani. Çok net bir test bu. Bu çift çizgi çıkarken de hızlı sonuç vermişti. Şimdi de tek çizgi çıktı. Gene hızlı sonuç verdi ama ben her ihtimale karşı beklemeyi sürdürüyorum. 15 dakikalık süre bitsin diye bekleyeceğim ama bu şeyi kesmek için gösteriyorum. An itibariyle negatifim. Yani tek çizgi, iyileşmişim şey olarak, virüs yükü olarak vücudumda virüs kalmamış. Tabii virüsün etkisi devam ediyor. Çünkü koku ve tad alma duygum halen yok. Bunun bana kaybı ne oldu? Yediğim yemeklerden tad alamıyorum. Bir ikincisi pro içiyordum bir keyif olarak. Artık pro da içemiyorum. 5-6 gündür pro içemiyorum. Çünkü koku alma duygum tamamen silindi. Ama bu falden görüldüğü üzere negatife dönmüşüm. Gönül rahatlığıyla dışarı çıkabilirim. Kimseye bir şey bulaştıracağım yok artık. Videoyu sonlandırıyorum. 15 dakika daha güvenlik süresi gereği bekleyeceğim. Ama sizi bekletmeme gerek yok.